Merhaba arkadaşlar, Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Selamun aleyküm Kara Geçit. Adım Mehmet. YouTube'da gezerken bir hikayenize denk geldim ve izledim. Aslında baştan kapatacaktım ama yıllar önce başıma gelen şeyler yüzünden ilgimi çekmişti. Ardından birkaç hikayenizi daha dinledim. Sonra ben de başımdan geçenleri size anlatmaya karar verdim. Sizin de dediğiniz gibi korkutma amaçlı değil de ibret olsun istedim. bin dokuz yüz doksan iki yılında devlet demiryollarında makinist olarak çalışmaya başladım. Annemden babamdan askerlik hariç ilk defa ayrılıyordum. Kendime bir ev tutup eşyalarımı dizdim. Bakım onarım şefliğinde yardımcı makinist olarak işe başlamıştım. İşe başladıktan yaklaşık iki yıl sonra soğuk ve karlı bir kış günü istasyonda beklerken bir telsiz anonsu geldi. Aşırı kar yağışından dolayı bir yük treni raylarda arıza yapıp mahsur kalmış. Onu kurtarmamız veya en yakın istasyondaki makasa çekmemiz gerekiyordu. Çünkü yolu kapatmıştı. Arkasından gelecek olan yolcu trenine geçiş yolu vermemiz gerekiyordu. Hemen hızlı bir şekilde kurtarıcı lokomotifle yola çıktık. Ben ve yanımda yine makinist olan bir arkadaşımla beraber bir de tamir ve bakımcı bir arkadaş da vardı. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir yolculuktan sonra trenin mahsur kaldığı yere varabilmiştik. Çoktan akşam olmuştu. Bakımcı arkadaş tamir için indi ama hava buz gibiydi. Bu şekilde dışarıda donabilirdi. Treni en yakın istasyondaki makasa çekmeye karar verdik. Hemen bağlantıyı yapıp geldiğimiz yönden geriye doğru çekmeye başladık. En yakın istasyona yaklaşık bir saatlik mesafe vardı. Yolda giderken daha önce hiç bilmediğim ve dikkatimi çekmeyen bir istasyona gelmiştik. Yavaş ilerlediğimiz için dikkatimi çekmişti. Ben daha önce burada hiç durmamıştım. Diğer makinist arkadaşım Kemal'e burası da ne böyle diye sordum. Kemal de burası artık kullanılmayan ve terk edilmiş bir istasyon. Aynı zamanda buradaki halk da kasabayı terk etmiş. Bu yüzden tabelası bile yok dedi. Peki burada mı duracağız dedim. En azından makasları deneyelim. Eğer girebilirsek burada duralım ki yolcu treni geçebilsin. Yoksa bizi bayağı beklemek zorunda kalacak dedi. Ben de tamam dedim.
O benden daha tecrübeliydi. Ben de o ne derse yapıyordum. Bir nevi benim için staj oluyordu. İstasyona yanaştık. Bakımcı arkadaşla beraber makaslara doğru gittik ve zor da olsa açabildik. Treni yedek makasa çektik. Daha sonra da yolcu trenini beklemeye başladık. Kemal istasyonu çok merak ediyordu. Ben gidip bakacağım dedi. Saçmalama Kemal, bu soğukta hem de bu karanlıkta deli misin dedim. Buranın adını hep duyardım ama bir türlü görmek kısmet olmadı. Bugüneymiş kısmet. Eline bir fener aldı, parkasını giydi. Başını da atkısını sardı. Sonra lokomotiften indi. İçimden bir ses onu yalnız bırakmamamı söylüyordu. Bakımcı arkadaşa burada bekle biz hemen geliyoruz dedim. Arkadaki yük treninin makinistine bir işaret çakıp Kemal'in peşine takıldım. Kemal istasyona doğru cesurca ilerlerken ben korkudan üç buçuk atıyordum. Kardeşim manyak mıyız biz? Nesine bakıyoruz istasyonun? Terk edilmiş, kullanılmıyor. E zaten çoğu istasyon birbirinin aynısı. Nesine bakacaksın? Kemal'e doğru yaklaşıp Kemal senin amacın ne dedim. Durup bana baktı. Burası terk edilmiş dedim ya, merak ettim işte, girip bir bakalım dedi. Arkadaş nesini merak ettin? İstasyonların hepsi aynı ya da çok benzer. Ne yapacağız içeride? Gel sen gel dedi. İstasyondan içeri girdik. Her yer zifiri karanlıktı. El fenerlerinin aydınlattığı yerler de zaten ürkütücüydü. Kemal gel çıkalım ben korkuyorum dedim. Korkacaksan neden geldin dedi. Seni yalnız bırakmayayım diye geldim. Hadi gel çıkalım dedim. Ee, korkuyorsan git dedi. İçim el vermiyordu onu orada yalnız bırakmaya. Kendi kendime ha gayret Mehmet az daha sabret dedim. Bekleme salonunun duvarlarında bir yazı dikkatimi çekmişti. Feneri oraya doğru yaklaştırdım. Duvarda değişik yazılar ve şekiller vardı. Kömür veya katran gibi bir şeyle yazılmıştı. O şekillere bakarken salonun köşesinden bir nefes sesi geldi. İliklerime kadar titremiştim. Kemal de ben de birbirimize fenerleri tuttuk. İkimizin de gözleri fenerin ışığından kapanmıştı. Kemal bana sen mi yaptın dedi. Yo dedim. Ya sen? O da yok dedi. Aynı ses ikinci defa, bu kez çok yakından gelmişti. Panikle kapıya doğru koşmaya çalışırken ayağımın altından bir çığlık sesi geldi. Öyle bir çığlıktı ki şiddetli, tiz ve kulakları sağır edecek kadar yüksekti ama çok kısaydı. Bir anda elim ayağım boşaldı. Tökezledim ve yere kapaklandım. Kemal çoktan kapıya varmıştı. Arkasına bile bakmadan kaçıp gitti.
Ben toparlanıp tam kalkmıştım ki kapı aniden büyük bir gürültüyle kapandı. Koşup kapıyı açmaya çalıştım. Kapının kulbunu tuttum ama sanki bir deri parçasını tutmuştum. Ona rağmen umursamayarak kapının koluna asıldım ama kapı açılmıyordu. Yumruklamaya, bağırmaya başladım. Kemal, Kemal diye sesleniyordum. Kemal'den ses seda yoktu. Arkamdan yine bir nefes sesi ama bu seferki bir hayvanın hırıldaması gibiydi. Korkudan iliklerime kadar titriyordum. Kalbim göğsümü yarıp çıkacak gibi atıyordu. Nefes nefese yavaşça arkamı dönüp feneri oraya doğru tuttum. Hiçbir şey görünmüyordu. Yalnızca o hırıltı sesi vardı. Bismillahirrahmanirrahim dediğim anda dibimde yine öyle bir çığlık yükseldi ki aynı anda yarım metre kadar önümde bir ateş patlaması oldu. O parlamayla birlikte ortalığı duman kapladı. Bütün bunlar birkaç saniyenin içinde olmuştu. Tabii ben korkudan kendimi bilmeden öyle çığlıklar atıyordum ki. Kapıyı yumrukluyor, Kemal, Kemal diye bağırıyordum. Ben o halde can çekişirken trenin sesi gelmeye başladı. Bu gelen arkamızdaki yolcu treniydi. Hızla geçip uzaklaştı. Hemen ardından bizim lokomotifin sesini duydum. Camdan dışarı bakıyordum ama her yer buz içindeydi. Camlar donmuştu. Hiçbir şey görünmüyordu. Lokomotifin sesi uzaklaştıkça benim de umutlarım uzaklaşıyordu. Buradan kurtulamayacağım. Bu olanlar her neyse sonum olacak diye düşünmüştüm. Lokomotifin sesi kaybolunca ortalığı derin bir sessizlik kapladı. Dilim damağım yapışmıştı. Korkudan damarlarımdan kan çekilmişti sanki. Halbuki kalbim yerinden çıkacakmış gibi atıyordu. Bedenime söz geçiremiyordum artık. Kapının önünden ayrılamıyordum. Sanki başka kaçış yolu yokmuş gibi. Oradan ayrılsam veya bir adım atsam yakalanacakmışım gibi hissediyordum. Tekrar kapının koluna abandım ama açılmıyordu. Başka bir çıkış yolu aramam lazımdı. Yavaşça hareket ederek adım atmaya başladım. O yazı yazan duvarın tam karşısındaki duvarın dibinden yavaşça ilerliyordum. Sırtımı duvara yaslamıştım ve fenerle sürekli sağa solu kontrol ediyordum. Tam bilet verilen vezne kısmına gelmiştim ki çıkış kapısının köşesinde duran şeyi fark ettim. Neredeyse kapının boyunda bir insan silüeti vardı. Kızıl, mavi ve şeffaf bir yapıdaydı. Derisi şeffaf ama bedeninin içinde sanki kızıl mavi damarlar varmış gibiydi. Gözleri karanlıktı. O an artık korku kalbime bir bıçak gibi saplanmıştı. Onu gördüğüm andan sonrası hayatımdan birkaç yılı alıp götürmüştü.
İçten içe çürüyordum sanki. Bedenim eğiliyor ve ciğerlerim sönüyordu. Belimin eğilmesine mani olamıyordum. En son dizlerimin üstüne çöktüm. Artık onunla göz temasım kesilmişti. Yere doğru bakıyor ve nefesimin tükeneceği anı korkuyla bekliyordum. Ellerim iki yana savrulmuştu. Fener tam önüme düşmüştü. O an sadece önümdeki bir çift ayağı görebildim. Üç parmaklı dev ayaklar. Birden başım dönmeye başladı. O dev ayakların dibine doğru yığıldığımı hatırlıyorum. Biraz kendime gelir gibi olduğumda sırtımın acısını hissettim. Sürükleniyordum. Hem de sanırım o şey beni bacağımdan tutmuş sürüklüyordu. Kapkaranlık istasyonun kara beton zemininde bedenim buz tutmuş şekildeydi. Kıpırdayamıyordum. Ayak sesi gelmiyordu. Kapılar açılıyor ve tekrar kapanıyordu. En sonunda beni bıraktı. Gözlerim dışında hiçbir uzvumu hareket ettiremiyordum. İnlemeye başladım. Başımda korkunç bir ağrı vardı. Sanırım donuyordum. Kalbimde inanılmaz bir acı. Sanki yanıyordu. Titriyordum. Bir müddet böyle bekledim. Sonra sanırım tekrar bayılmışım. Beynimin içinde çınlayan seslerle uyanır gibi oldum. Yanı başımda iki ayrı ses yankılanıyordu. Bilmediğim bir dilde sanki iki kişi tartışıyordu. Sesler bir radyodan çıkıyormuş gibiydi ve boş odada yankı yapıyordu. Artık ne hissedeceğimi bilmiyordum. Uzun süren tartışmadan sonra sesler kesildi. Gözlerimi açtığımda başucumda Kemal vardı. Feneri kendi yüzüne doğru tutmuştu. "Mehmet, Mehmet iyi misin? Hadi kalk" dedi. Etrafıma baktım. Bekleme salonundaydım. Kapı açıktı. Yük treni dışarıda bekliyordu. Kemal koluma girip beni yerden kaldırdı ve dışarı doğru taşımaya başladı. Elim ayağım tutmuyordu. Biz lokomotife doğru ilerlerken diğer raylardan yolcu treni büyük bir hızla geçip gitti. Olanlara hiçbir anlam verememiştim. Kemal ve bakımcı arkadaş beni lokomotife taşıdılar. Konuşamıyordum. Her yerim ağrıyordu. Beni bir koltuğa oturttular ve hareket etmeye başladık. Kemal bana "Mehmet iyi misin?" diye sordu. Başımı kaldırıp ona baktım. Bana "Ne oldu öyle orada? O ses neydi? Sen o ses geldikten sonra yere düştün. Ardından bir müddet kalkamadın. Ben önce bayıldın zannettim ama neyse ki seni kaldırabildim" dedi.
Kemal'in anlattıklarına bakılırsa benim yerde kalma sürem çok kısaydı. Peki ya benim yaşadıklarım? Belki saatler sürdü. Öksürmeye başlamıştım. Öksürürken ciğerlerim acıyordu. Yol boyunca Kemal sürekli yanıma gelip "Mehmet iyi misin? Bak iyi görünmüyorsun. Hemen istasyona vardığımızda bir hastaneye gidelim" dedi. Bakım istasyonuna vardığımızda beni bir arabayla hastaneye yolladılar. Hastanede görevli bir adam sırtımdaki parkayı çıkardı ve askılığa astı. Mavi parkanın sırtı resmen kömür karası olmuştu. Adam bana baktı ve "Abi yerlerde mi sürüklendin?" dedi. Cevap veremiyordum. Öksürüğümü görünce doktor hemen ciğerlerimi dinlemeye başladı. "Çok kötü üşütmüşsün" dedi. Buhar verip serum taktı. Seruma iğnelerle ilaçlar enjekte etti. Ben hala buz gibiydim. Hastanenin sıcak havası bile ısıtmamıştı beni. Sabah gün ışımıştı artık. Gözlerim daldı ve derin bir uykuya daldım. Uyurken gece olanlar bir kabus gibi sürekli gözümün önüne geliyordu. Yerimden sıçrayarak uyanıyordum. Ardından tekrar uykuya dalıyordum. Uyandığımda başımda yine Kemal vardı. "Mehmet, nasıl oldun kardeşim?" dedi. İyiyim diyecek gibi ağzımı açtım ama hala konuşamıyordum. Yine öksürmeye başladım. Ciğerlerim sökülüyordu sanki. Doktor gelip bir iki gün tedavide kalmam gerektiğini söylemiş. Kemal giderken ben yarın yine gelirim. Müdüre de olanları anlattım zaten. İzinli sayılacaksın dedi. İki gün daha hastanede kaldıktan sonra eve gittim. Kendime çorba yaptım. İlaçlarımı kullandım. Yavaş yavaş sesim yerine gelmeye başlamıştı. Ama geceleri sürekli kabuslarla yatağımdan fırlıyordum. Sonra sabaha kadar tekrar uykuya dalamıyordum. Kemal bir iki gün gidip geldi sağ olsun. Bir hafta izinli sayılmıştım. O yüzden işe gitmek zorunda değildim. Dilimin çözüldüğü günün gecesi, akşam yemeğimi yedikten sonra ilaçlarımı alıp yatağa geçtim. İlaçların etkisiyle uykuya daldım. Gece yine kabus görmeye başlamıştım. Ama bu seferki diğerleri gibi değildi. Çok gerçekçiydi. Daha doğrusu sanırım gerçekti. Yatağımda uyurken başucumda hissettiğim bir hareketle uyanır gibi oldum. Ama gözlerimi açmadım. Çok derin uyuyordum. Bir vakit sonra üşüdüğümü hissettim. Yorgan üstümden açıldı mı diye gözlerimi açıp doğruldum. Gözlerime inanamadım. O istasyondaydım. Bekleme salonunda kara betonun üzerinde yatıyordum.
Daha kendime gelememişken salonun sonundaki kapı açıldı. İstemsizce o kapıya doğru yürüdüm. Ayaklarım buz kesmişti. Çıplak ayakla betona basmak dondurmuştu resmen beni. Ama heyecan mı, korku mu bilemediğim karışık duygular bedenimi titretiyordu. Açılan kapıdan girdiğimde bir başka kapının açık olduğunu gördüm. Oradan da girdim. Ben girince kapı arkamdan kapandı. Geçen gecenin aksine ortalık hafif aydınlıktı. Etrafta mum gibi şeyler vardı sanki. Üç tane o gece gördüğüm insan silüetine benzer varlık karşımdaydı. Korkuya alışmış gibi neden geldim ben buraya dedim. Ortadaki diyet isteriz dedi. Ne diyeti dedim. O anda üçü birden başını benim yan tarafıma doğru çevirdi. Beyaz giymiş bir adam yanı başımda duruyordu. O üç silüet bir anda kayboldular. Kendimi yatağımda buldum. Buz kesmiştim. Yataktan kalkıp lambayı açtım. Sonra lavaboya gittim. Lavaboda fark ettim ki ayaklarım simsiyahtı. Hemen çıkıp ayaklarımın altına baktım. Bu olamazdı. Resmen o istasyondaki bekleme salonunda yürümüş gibiydim. Oturduğum yerde ağlamaya başladım. Yatağımda yatıyor, o istasyonda uyanıyor, geziyor, sonra yine yatağımda uyanıyordum. Kendimi çok kötü hissediyordum. Ayaklarımı yıkayıp tekrar yatağa geçtim ama uyuyamadım. Ondan sonraki üç günde de aynı kabusu görüp aynı şeyleri yaşadım. Uyandığımda yine ayaklarım simsiyah oluyordu. Ancak son gördüğüm kabusta yanımda duran ve beyaz giymiş olan adamın yüzü aklıma iyice kazınmıştı. O gecenin sabahında işe gitmem gerekiyordu. Çok berbat bir şekilde uyandım. İşe giderken peşime bir adam takıldı. Artık her şeyden korkar olmuştum. Adımlarımı hızlandırdım. Tam sokağın köşesine dönmüştüm ki bir adam çıktı karşıma. Aniden çıkınca korkmuştum. Arkama baktım. Arkamdaki adam sokakta yoktu. Karşıma çıkan adam selamun aleyküm dedi. Aleyküm selam dedim. Kusura bakmayın, korkuttum sanırım. Bu adresi alın. Ali Hoca sizi bekliyor dedi. Ben kağıdı alıp adrese bakarken adam sokağa dönmüştü. Arkamı dönüp sokağa baktım ama adam kaybolmuştu. Korkudan ne yapacağımı şaşırmıştım. Koşarak caddeye vardım ve otobüse bindim. İş yerinde arkadaşlar sağ olsunlar iyi karşıladılar beni. Herkes halimi hatırımı sordu. Öğleden sonra müdür gelip sen istersen bugün erken git. Tam iyileşmemişsin sanırım. Halini pek beğenmedim dedi. Sağ olun müdürüm dedim.
Cebimden o adres kağıdını çıkardım. Bir taksiye bindim ve adresi söyledim. Evin kapısına varıp kapıyı çaldım. Kapıyı o sokakta bana adresi veren adam açtı. Kafam karışmıştı. Buyurun, hoş geldiniz. Ali Hoca sizi bekliyor dedi. Korksam da adamın yüzündeki masumiyet bana cesaret vermişti. İçeri girdim. Bir oda gösterdi. İçeri girdiğimde beni ayakta karşılayan sakallı bir adam vardı. Önce tanımadım ama sonra kafam dank etti. Bu adam o gördüğüm, yanımda duran beyaz giymiş adamdı. Selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam Mehmet kardeşim, hoş geldin. Seni bekliyorduk. Ben Ali dedi. İlk şoku üzerimden atamamıştım. Yer minderlerine oturduk. Hoca hemen konuya girdi. Mehmet kardeşim, seni buraya davet etmemizin sebebini biliyorsun sanırım dedi. Yo hocam bilmiyorum dedim. O yaşadıkların nedir biliyor musun peki dedi. O olanlara da bir anlam veremedim hocam dedim. Rüya mıydı, gerçek miydi? Yoksa başka bir şey miydi? Bayılıp kabus gördüm sandım önce. Ancak üzerimde başımda o yerlerin siyahlığını görünce değişik bir şeylerin olduğunu anladım. Ayrıca zaman kavramı da karmaşa içinde beynimde dedim. Hoca güldü ve bak güzel kardeşim, o istasyona girdiğinizde sen yanlışlıkla bir bebek cini ezmiş ve yaralamışsın. Onlar da seni tutsak etmeye çalışmış. O kısa zaman diliminde seni tutsak etmişler. Ama sana çok uzun bir zamanmış gibi gelmiş. O ortamda bulunan ve daha önce benimle cin mahkemesine çıkan başka bir cin, o bebeği yaralanan cini seni öldürmemesi konusunda uyarmış. Eğer seni öldürseydi muhtemelen mahkemede yakılacaktı. O da seni serbest bırakmış ancak diyet istemiş. Sen yanlışlıkla o bebeğe bastığın için suçlu değilsin. Ancak bir diyet ödemen gerekiyor. Çünkü izbe ve terk edilmiş yerler cinlerin mekanıdır. Oralara destursuz girilmez. Girsen bile çok dikkat etmen lazım. O cinin annesi senden diyet istiyor. Şimdi o diyeti konuşacağız dedi. Ne olup bittiğini şimdi anlamıştım ancak. Diyet, cin mahkemesi gibi şeyleri ilk defa duymuştum. Ne yapacağımı, nasıl bir duruma düşeceğimi bilmiyordum. Hoca endişemi anladı ve merak etme sen, beni avukatın gibi düşün dedi. Akşamı bekledik. Yatsı ezanından sonra ortamı ayarladılar. Perdeler kapandı. Ortamı karanlık bir yere dönüştürdüler. Hocanın yardımcısı beyaz bir örtü getirdi. Ben ve hocanın üstünü bu örtüyle örttü.
Hoca bir şeyler okumaya başladıktan bir süre sonra o gece duyduğum seslerin aynısı gelmeye başladı. Çok korkmuştum. Ardından hoca bir şeyler konuştu. Karşılık geliyordu ama yine ses sanki radyodan çıkar gibiydi ve anlamıyordum. Bir müddet sonra üzerimizden örtü kalktı. Hoca terini sildi ve "Merak etme Mehmet kardeşim, senin işini çözdüm" dedi. Ben korkudan ve heyecandan neredeyse altıma kaçıracaktım. Ne oldu hocam dedim. O bebeği yaralanan cin senden bir hayvan leşi istedi. Diyet olarak bunu sundu. Ben de kabul ettim dedi. Nasıl bir hayvan dedim. Kara bir keçi alıp o istasyona götür ve oracıkta boğazla. Sonra bırak gel dedi. Hocam yapma etme. Ben gitmem oraya bir daha dedim. Başka çaresi yok Mehmet. Eğer korkuyorsan alim de seninle gelsin dedi. Yardımcısı elleri önünde bağlı duruyordu. Başını eğdi ve tabii dedi. Anlaştık dedim. Ve evime gittim. O gece doğru dürüst uyku uyuyamadım. Ama yine de ne kabus gördüm ne de rahatsız edildim. Sabah erkenden kalkıp işe gittim. Kemal'in arabası vardı. Ondan arabasını ödünç istedim. Sağ olsun kırmadı. Ali Hoca'nın evine gidip alimi aldım. Yolda giderken birkaç çiftliğe uğradık. En sonunda alimin seçtiği bir keçiyi satın alıp yola devam ettik. Akşama doğru o istasyonun olduğu kasabaya varmıştık. Kasaba gerçekten de terk edilmişti. İncin top oynuyor derler ya, öyleydi işte. İstasyona vardığımızda bütün bedenim kasılmıştı. Alimle beraber keçiyi bagajdan indirip istasyonun kapısına getirdik. Ardından bıçağı alıp hayvanı boğazladım. Alim besmele çekmememi istedi. Çünkü besmele ile ve Allah adıyla kesilen bir hayvana cinler yaklaşmazdı. Böylece diyet ödenmemiş olurdu. Hayvanı boğazlayıp oracıkta bıraktık. Hemen arabaya atlayıp şehre döndük. Ali Hoca'ya uğrayıp işi hallettiğimizi söyledim. Bundan sonra ne yapmam gerektiğini sordum. Hoca, bundan sonra başına böyle bir olay gelirse veya yine kabuslarına girmeye çalışırlarsa hemen bana gel. Sakın vakit kaybetme. Sürekli ibadetle meşgul ol. Allah her şeye kadirdir kardeşim dedi. O günden sonra elimden geldiğince ibadet etmeye çalıştım. Sadakalar verdim. Çocuk sevindirdim. Çok şükür bir daha böyle olaylar yaşamadım. Evlendim, çocuklarım oldu. Şimdi torunlarımla birlikteyim. Emekliliğin tadını çıkarıyorum. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah herkesi şerlilerden korusun. Amin.
Not: Hikayedeki kişiler devlet memuru olduklarından isimleri değiştirilerek tanıtılmıştır. Ayrıca adı geçen istasyon şu anda faaliyette ve o kasabada yerleşim mevcut. İnsanlara rahatsızlık vermemesi bakımından mevki ismi saklanmıştır. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.